Fazlalıklarını da yine şunun içine atabiliriz. Zaten sileceğiz bunun için, tamam mı? Şey üstlerini. Şöyle şuraya küçük bir tane. Şöyle. Şöyle küçük bir olmadı. Daha küçüğü var mı? Şöyle. İşte. Yani şey gibi, böyle yapboz gibi yapacağız. Dediğim gibi çok fazla olanları şöyle elinize alıp daha sonra ıslak süngerle düzeltmeye geçeceğiz. Tabii bir tık daha kuruduktan sonra. Şöyle yapalım. Evet. Şöyle şunu. En alttan başlıyoruz, tamam mı? Unutmuyoruz. En alttan. Böyle küçük parçalar da lazım oluyor. Yani hani taşın küçüğü büyüğü diye şey yapmayın. Hepsi lazım oluyor nihayetinde. Evet. Böyle böyle yaparak gördüğünüz üzere devam edeceğiz. Ben şu alanı bitireyim. Sonra tekrar görüşürüz. Oldu.